Kazandık galiba Hasan. Kazandık mı?
Şimdi bir dakika sesi açalım.
Kazandık. Hadi gel.
Siz şimdi naneyi yemediniz mi?
Şimdi
Mereil olmadı balım ya. Yetişemedik ya.
Şimdi naneyi yemediniz mi?
Kazandık kazandık. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
ne oldu?
Yolam sen bir tanesin.
Oh oh oh.
Son dakika geldi vurdu golünü.
Mereil attı. beş K'lık hediye attı, yetişemedi.
Ya Merin'i falan boş ver şimdi dur. Sen dur hele dur.
Yola teşekkür ederiz aşkım.
Hediye atan herkese çok teşekkür ederim. Bakayım kimler atmış.
Ay ben
Betül, Deryam, Ece, Diloş, Besi, Sozlar,
Betül. Herkese teşekkür ederiz.
nereden bakıyorsun?
Aslı, Gökçen, Sena. Hepsine çok teşekkür ederiz. Yola ayrı teşekkür.
Bu da ailesinden.
Şimdi ne cezası vereceğiz?
Gül, Ece, değişik.
Evet, Berke'ye ne cezası vereceksiniz? Vermeyin çocuğa bir şey.
R var bir tane.
Oğuz kardeşim yapmıyor mu?
Kanka bak ben duymadım.
Hani anca beraber kanca beraberdi.
Ya öyle de şimdi gerek yok.
Şimdi size ne ceza verelim?
Kanka Oğuz yapmayacağım diyor. Ben onun yerine de yaparım ama ben sizin yanınızda kabul etmezdim.
Yok. Dur.
Bekle şimdi biz güzel bir ceza düşüneceğiz size.
<laughs> Berke'ye.
Berke, evet Berke yaz.
Ya Mereil'in şu mücadelesine gerçekten üzüldüm ya.
Berke, evde pul biber var mı?
Yok kanka.
<laughs>
Ya hadi hadi.
Oğlum Airbnb'den kiralıyorum ben evi. Nerede? Al. Bende olacak tek şeyler bu abur cuburlar.
Bence var ya on tane şınav çeksin.
Ne var orada? Ne var orada?
Bulaşıklar gelsin biri yıkasın.
Tamam, ne var orada?
Bir şey diyeceğim. Pul biber var mı pul biber?
Ne var orada?
Çitos, acılı çitos var, yiyeyim mi?
Bak ne yap biliyor musun?
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Sana ödül olur.
Berke, kendini şöyle biraz geri alsana. Eline de bir su al.
Kendini camdan aşağı.
Su bardak su al kendine eline.
Kafamdan aşağı dökmem.
Yok yok, kafandan aşağı dökmeyeceksin.
İç.
Allah sana.
Babanın suyu hürmetine.
Şişeyi aldım. Az su.
Tamam.
Reklam hemen patlatalım.
Tamam, ne yapacaksın biliyor musun? Böyle yavaş yavaş döke döke dans edeceksin.
Oğlum o ne? O olmaz kanka.
<laughs> Yapacaksın baba, cezalı.
Annem izliyor, benim ailem izliyor, saçmalama.
Ailen izliyor canım. Ay sen
Bizi kim izliyor? Bizi tövbe.
Kanka çıkarmam lazım bak, tutamıyorum kendimi.
Çıkar o zaman.
çıkar.
Ya on tane şınav çeksin çocuk işte ya.
Yok yok yok.
Aç mısın?
Değilim.
Oğlum bak, saçma sapan şeyler geliyor aklıma. Emin misin?
Kanka biz farklı şeyler yapalım. Biz de onları yapmıyoruz.
Tamam ben ben buldum. En son görüştüğün kişi var ya.
Ben ben bir şey diyeceğim. Berke seni kurtarıyorum kardeşim.
Evet.
Tamam.
Mert de, Mert de bu en son cezayı yapmamışlardı. Belki şimdi ben kendi hakkımı Berke'ye salıyorum. Cezadan sıyırtıyorum.
Aa,
O ayrı, bu ayrı oğlum. Onunla bu bir değil.
o ayrıca o sizin ayrım. E,
Bir de
O bizim, biz onu dışarıda yapacağız.
kötü ana denk geldi.
<laughs>
Tartışmalar falan filan arada kaynadı o.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ama neyse hadi ama
Az önce ben de kazandım hakkını siz yaz dedim,
Yok yok biz onu
neyse.
yazmadın Mert.
Bir dakika dur dur.
kes.
Konuştuk ama
Ben,
İyi niyet ya.
biz onu.
İyi niyet.
evet biz onu konuştuk, dedik ki ya sığdıramadık, o çok za- az zamanımız vardı, bir de hengameli geçti ya, dışarıda telafi edelim diye biz kendi aramızda konuştuk bu arada. Sizin müsaitliğinizle bizim müsait zamanımızı bir planlayalım, yapalım onu. Hem dışarıda daha donanımlı olur canım.
Tamam bra.
Neye üç beş abur cubur yiyip ne yapacağız, yemek ısmarlarız yani.
Çarşamba akşamı müsait misiniz?
Çarşamba akşamı şu an hiçbir şey yok.
Ben müsaitim abi.
Tamam, çarşamba akşamı bizim davi var, güzel. Ben bu sene Dilara'yı göndermiştim.
Tamam.
Tamam dayı, ben konuşurum Nile'yle. Ona göre bir plan yaparız.
Semaver'de elli bardak çay içmişsin Dilara, haberi geldi.
Aa, saçmalama aşkım, ne elli bardağı, semaveri dikti kafasına komple.
Tamam tamam ben orada dikerdim.
Oraya gidelim hep beraber.
Siz de orada beni izlediniz.
Tamam.
Siz benden daha çok içtiniz.
Oh.
Tamam, sen şimdi ceza ne yapalım sana ceza?
Saatlik sıralamada yedinciyim arkadaşlar bu arada. Ama gene de kaybettik.
Tamam ben şöyle.
Helal lan Yusuf'u.
Batuhan bir gün boyunca benim şoförlüğümü yapacak.
Batuhan kim ya?
Ya bu ne ya? Bu Ben neredeyim bu ceza? Bana neye faydası var bunun?
Tamam istediğim bir günü seçeceğim. Beni bir yerden bir yere bırakacak.
Ya o olmaz, o ne?
Şoförlüğümü yapacak. Ben seçtim cezamı.
Bir şey söyleyeceğim. Mert sen de az önce aksosis yaz dedim yazmadın.
Oğlum ben nasıl yazabilirim?
Ha tamam tamam şey diyorlar şarkı açıp dans etsin. Tamam tamam. Mezdeke açıyorum.
Şarkı açıp dans etsin diyor işte. Seversin D J'lik.
Mezdeke açıyorum. Dans ediyorsun hadi Berke. Mezdeke.
Oğuz da yaparsa olur.
Lan yok, yürü git.
Hayır sen yapacaksın. Oğuz dedi ki ben cezamı veririm.
Oğlum ben da, mezdeki dansöz müyüm lan, ben ne tek ben dans edeceğim.
Tamam istediğim
Vallahi şakla abala döndü, şakla aba.
bana ne? Bana ne beni ilgilendirme.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi kalk.
Diyorlar ki bak şarkı açacakmışsın. Ee, deveyi Dilara söyleyecek, cüceyi ben, deve cüce oynayacaksın şarkıda.
Ya anasının gözü kanka oldu şaklaban malı, tamam kaybettik.
E kardeşim TikTok'ta P K yapıyorsan bunları yapmak
Bence Dilara'nın şoförlüğünü yapsın.
Hayır evet.
zorundasın. Sen yayıncısın, daha iyi biliyorsun TikTok kurallarını.
Oğlum ben böyle cezalar vermiyorum ya.
TikTok kurallarını daha iyi biliyorsun. Bunu yapman lazım.
Ben böyle cezalar vermiyorum.
Yapmazsan bu şarkını senin.
Hadi kalk.
Ben bu dansı izlemek istemiyorum.
Ya bana neler söylediler Mert, yaptırmadım sana var ya, yazıklar olsun.
Kanka yani
Hadi kalk hadi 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 kalk.
aç şarkıyı.
Yasin'cim hayatım aşkım. Kalk.
Gelmiyor şarkı gelmiyor.
Hadi hadi.
Kalk. Hadi.
Kalk kalk.
Tamam ayakta.
Kalk.
Altın, altında şort var, acınılırsa mı gireyim, müsait değilim.
Olur.
Kalk. Canım onu biz de yapıyoruz burada yani.
Ya o hadi ya.
Önemli. Hani şort vardı yalancı.
Oğlum komik duruyor
Hadi hadi devam devam.
Hadi ama kanka
komik komik.
Ya hadi be oğlum.
bir saniye.
Ben komik duruyor ya.
Hayır komik durmuyor ya, bak biz de yapıyoruz.
Hayır tatlı duruyor hadi. Oturma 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 hadi yapacaksın hadi. Hadi.
Tamam yeter vallahi utandım, kıpkırmızı oldum ya.
Tamam. Ay domates oldu ya res.
<laughs>
Var mı, var mı bir şey diyor musunuz arkadaşlar? Kendinize çok iyi bakın.
Tamam, ben şimdi yemek yiyeceğim, sonra bu seri yayını açacağız. Öpüyorum hepinizi.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Dikkat edin kendinize. Eyvallah.
Bay bay görüşürüz arkadaşlar.
Buse bye.
Bay bay kuzu kurtum.
Bay bay.